Valla ben görünmez olacağım. Sonra arkadaşlarımı trolleyeceğim valla ha.
Lan ne oluyor, yanıyorum. Allah'ım şeytan geldi galiba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur beni koru. Allah'ım ya Rabbim subhaneke Allah.
Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Valla çok korkmuştur ha. Şimdi onu var ya kafese koyacağım. Kafes getireceğim, etrafını çevireceğim. Bakalım ne yapacak.
Lan ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim sen yardım et ya Rabbim. Çok değişik şeyler oluyor. Bu ne ya? Etrafım kafesle çevrildi. İnanamıyorum şu anda. Çok korkuyorum. Ne olur yardım edin komiserim.
Ula bebek tepegöz oğlum hadi hazırlan. Okula geç kalacaksın ha.
Tamam babacım, hazırım, hadi gidelim okula.
Hadi gidelim oğlum, valla ben de zaten pazara gidecektim. Okula bırakayım seni, sonra da pazara gideyim ha. Pazarda bakalım neler varmış. Oğlum hadi iyi dersler sana, valla ben pazara gideceğim. Sen valla derse gir, tamam mı?
Tamam babacım, hadi görüşürüz.
Valla ben de şimdi gideyim de pazardan alışveriş yapayım ya.
Hey Tepegöz, dur bakalım.
Uy valla kim konuşuyor lan, kim konuşuyor, kim sesleniyor lan bana?
Buradayım Tepegöz, baksana benim tezgahıma iksir satıyorum, istemez misin?
İksir mi satıyorsun? Valla bunlar ne iksiridir ha?
Çok güzel iksirlerim var, baksana şunlara. Görünmezlik iksiri, güç iksiri ve son olarak gizli iksir. Yani içtiğince ne olduğunu bilmiyoruz.
Valla valla ne dedin sen, görünmezlik iksiri mi dedin? Valla bu çalışır mı ha?
Tabii ki çalışıyor. Hepsi işe yarıyor tabii ki. Görünmez olmak mı istiyorsun?
Valla var ya ben görünmez olmak istiyorum ha. Ben bununla görünmez olabilir miyim?
Tabii ki olabilirsin ama öncelikle bu iksirle ne yapacağını söylemen lazım.
Arkadaşlar şu anda Minecraft parodileri modlarını indirip oynamak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey abone olmak ve bildirimleri açmak. Eğer bunları yaparsanız Minecraft parodileri modlarını bir dahaki videoda paylaşacağım. Hadi videomuza devam edelim.
Yani görünmez olup ne yapacaksın?
Valla ben görünmez olacağım. Sonra arkadaşlarımı trolleyeceğim valla ha.
Hmm, tamam o zaman sana bu iksiri satarım ama elli altın vermen gerekiyor.
Valla bende vardır ha. Ben sana şöyle vereyim, al bakayım. Valla burada tam elli altın vardır ha. Hadi bana iksirimi ver bakayım.
Tamamdır Tepegöz ama dikkat et, çok içersen bir daha asla görünmezsin.
Tamamdır ha, hadi bakalım.
İksiri sana atıyorum Tepegöz, hazır mısın?
Valla hazırım ha, hadi beni görünmez yap.
Al bakalım.
Valla görün...
Göz tamamen görünmezsin. Şimdi arkadaşlarını ve herkesi trolleyebilirsin.
Valla ben şimdi gideceğim. Valla herkesi trolleyeceğim ha.
Seni kimse göremez. Sadece kendini görebilirsin.
Valla var ya ben görünmez oldum. Şimdi gideceğim, valla çok acıkmışım ha. Şimdi gideceğim bedavaya yemek yiyeceğim. Bakalım bedava yemek yiyebilecek miyim ha. Şöyle gidelim. Valla ben var ya Burger King'e gideceğim. Valla bedava yemek yiyeceğim ha. Arkadaşlar şu anda sadece ben görünmezim. Kimse beni görmüyor valla, siz görüyorsunuz sadece. Valla şuraya girelim. Hmm, burada hamburger varmış ha. Şunu şöyle yiyeyim. Valla şu, şuradaki hamburgerleri yiyeyim bakayım ne kadar güzel valla. Oo, valla şunu yedim, bunu da yiyeyim. Valla şunu da yiyeyim.
Ne oluyor lan? Hamburgerler yok oluyor tek tek. Allah Allah, ben hayal mi Görüyorum yoksa?
Valla şunu da yiyeyim, valla çok güzelmiş ha. Şunu da yedim şöyle.
Lan ne oluyor? Allah Allah, kafayı yiyeceğim ya. Ulan hamburgerler yok oluyor. Allah'ım delireceğim şimdi.
Arkadaşlar ben şimdi onları yedim. Valla kaçayım şuradan. Valla var ya arkadaşlar karnımızı doyurduk. Şimdi ne yapsak ya, başka bir şeyler yapalım. Şimdi ben okula gideceğim. Valla okuldaki dersteki öğrencileri valla trolleyeceğim. Bakalım ne yapacağız. Şöyle ilerleyeyim de valla öğrencileri trolleyelim ya. Valla ben hep öğrenci olmak istemiştim ama olamamıştım. Şimdi gideceğim onları trolleyeceğim. Valla şimdi sınıftayım, kimse beni görmüyor ha.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik. Şimdi kitaplarınızı çıkartın.
Valla ders matematikmiş. Ben şimdi tahtaya güzel bir şeyler yazayım da çocukları trolleyeyim ya.
Evet çocuklar, herkes tahtaya yazdığım problemi çözüyor bakalım. Problemi çözene yüz veriyorum.
Hocam tahtada matematik yazmıyor ki. Tahtaya ne yazdınız ya?
Oğlum tahtada üç artı üç yazıyor, görmüyor musun?
Aa, arkadaşlar şu anda trolledim. Valla tahtaya kaka yazdım. Çocuklar şimdi gülecekler. Valla hocanın haberi yok ha.
Ya hocam tahtada var ya kaka yazıyor.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Cezalısın. Çabuk müdürün odasına. Nasıl konuşuyorsun sen kaka falan? Allah Allah. Tahtada üç artı üç yazıyor. Beni mi trollüyorsunuz?
Hocam var ya inanmıyorsanız bakın ya.
Oğlum siz var ya iyice sapıttınız ya. Tahtada üç artı üç...
Ne? Bu ne lan? Tahtada kaka yazıyor. E ben üç artı üç yazmıştım tahtaya. Nasıl kaka oldu bu?
Hocam ben size söylemiştim ya.
Çocuklar bir yanlışlık olmalı. Ben kaka falan yazmadım. Bunu unutun siz. Ben bunu hemen sileyim şöyle. Allah Allah ya. Ben buraya üç artı üç yazmıştım. Nasıl kaka oldu? Tekrar yazıyorum çocuklar. Kusura bakmayın. üç artı üç. E çocuklar, bu sorunun cevabını istiyorum sizden.
Aa, aa, aa. Arkadaşlar şimdi bunu yine sileceğim. Başka bir şey yazacağım. Valla ne yazsam ya? Valla şunu şöyle silelim şuradan. Oo. Valla buraya şimdi ben çiş yazacağım. Valla çocuklar çok gülecek ha. Çiş. Aa.
Evet çocuklar, şimdi tahtadaki soruyu cevaplayın bakalım. Tahtaya üç artı üç yazdım.
Şey hocam bir yanlışlık olmasın ya. Tahtada şey yazıyor. Şiş yazıyor tahtada.
Aa, siz iyice sapıttınız artık çocuklar. Benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Tahtada üç artı üç yazıyor.
Hocam inanmıyorsanız bakın ya.
Ne bu da ne? Olamaz. Bu sınıf büyülü. Hayır, kaçın. Olamaz, bu sınıf büyülü, kaçın. Ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz. Ulan bu okul büyülü ya. İstifa edeceğim ben. İstifa edeceğim. Vallahi hoca kaçtı ya. Vallahi hoca nereye gitti ya? Vallahi ben var ya dersi dinleyecektim. Allah Allah, hoca delirdi galiba.
Ya hoca kaçtı arkadaşlar, gördünüz mü ya? Oraya tahtaya çiş yazmış.
Aa, aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi trolledim, hoca kaçtı vallahi. Şimdi gideyim de başka yerleri trolleyeyim bakayım. Vallahi biraz da var ya polisleri trolleyelim. Aa, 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 şimdi polisleri trolleyeceğim.
Valla şurada bir polis vardır ha, şimdi ben onu trolleyeceğim. Valla ben şimdi elime çakmak aldım, polisin etrafına ateş yakacağım, valla çok korkacak ha.
Lan ne oluyor, yanıyoruz. Allah kahretsin, yangın çıktı durduk yere ya. Söndür lan söndür.
Aa, aa, arkadaşlar gördünüz mü ya, polis valla çok korkmuştur ha. Şimdi bir daha yakacağım. Şöyle yakayım şurayı da korksun, valla bu sefer etrafını çevireceğim ha. Valla polis çok korkacak ha.
Lan ne oluyor, yanıyorum. Allah'ım şeytan geldi galiba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur beni koru. Allah'ım ya Rabbim subhaneke Allah.
Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Valla çok korkmuştur ha. Şimdi onu var ya kafese koyacağım. Kafes getireceğim, etrafını çevireceğim. Bakalım ne yapacak. Şöyle polisin etrafını çevirelim de valla korksun mu bakalım, korkacak mı ya? Valla şöyle çevireyim. Valla polis dondu kaldı arkadaşlar.
Lan ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim sen yardım et ya Rabbim. Çok değişik şeyler oluyor. Bu ne ya? Etrafım kafesle çevrildi. İnanamıyorum şu anda. Çok korkuyorum. Ne olur yardım edin komiserim.
Aa, vallahi arkadaşlar var ya trollüyorum şu anda onu. Valla komiserini çağırıyor ha.
Komiserim ne olur beni kurtarın.
Ne oluyor oğlum, niye bağırıyorsun ya?
Komiserim ben kafese hapsoldum ya. Burada büyülü şeyler var, yardım edin.
Ne kafesi oğlum ya, bekle geliyorum bakacağım. E hani oğlum kafes falan yok, sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Komiserim vallahi kafesin içindeydim az önce ya. Siz gelince gitti. Allah'ım ya Rabbim burada büyülü şeyler oluyor komiserim ya. Kaçalım.
Ulan sen yine mesaiden kaytarmak için yalan mı uyduruyorsun? Çabuk işinin başına lan. Nasıl polissin sen?
Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Valla onları trolledim, şimdi kavga etsin onlar. Ben gideyim başka yerleri trolleyeyim. Valla şimdi eve gideceğim, hanımı çocukları trolleyeceğim ha. Valla şimdi eve gelmişim, onlar beni göremiyor tabii. Ben şimdi onları trolleyeceğim ha.
Oğlum gel, pizzanı masanın üzerine bıraktım. Buradan yiyebilirsin.
Tamam anne, geliyorum. Çok acıktım.
Valla arkadaşlar ben şimdi pizza yiyeceğim. Görünmez olduğum için kimse görmeyecek beni. Valla ben pizza yiyeceğim. Pizza yok olacak. Şöyle pizza yiyeyim şuradan. Oh valla yemişim. Oh, oh.
Anne burada pizza yok ki ya. Pizza nereye gitti? Hani yapmıştın ya? Of.
Aa oğlum pizza gitmiş, ben yapmıştım gerçekten. Allah Allah, nereye gitti ki bu? Yemedin mi?
Ya of anne, niye kandırıyorsun beni ya? Pizza yok işte. Ben açım.
Aa, arkadaşlar nasıl trolledim gördünüz mü ya? Valla çok komikti ya. Ama artık sıkıldım. Valla şimdi gideceğim. Büyücüye beni tekrardan görünür yapsın ya. Valla sıkıldım ha. Şöyle büyücüye doğru gideyim. Valla görünmez olmak çok güzel arkadaşlar. Troll yapıyorsunuz ama artık görünmek istiyorum ben. Valla şimdi büyücüye gideceğim. Valla büyücü, valla ben var ya sıkıldım ha. Beni tekrardan görünür ya.
Ha, görünür olmak için bana yüz elmas getirmen gerekiyor.
Valla ne yüz elması? Sen bana dedin ki valla seni bedavaya görünmez yapacağım dedin. Şimdi beni yaptın. Valla ben görünmek istiyorum ha. Beni tekrardan görünür ya.
Hayır, seni görünür yapmayacağım. Sonsuza kadar görünmez kalırsın. Ya da bana yüz elmas getir, seni görünür yapayım.
Valla var ya ben şimdi seni öldüreceğim lan. Valla var ya seni öldürürsem ne yapacaksın? Valla var ya seni öldüreceğim.
Bana hiçbir şey yapamazsın. Ben büyücüyüm, unuttun mu? Ha?
Valla var ya sen beni kandırdın. Sen var ya kötü bir büyücüsün. Ha ben şimdi seni polise söyleyeceğim.
Polis sana inanmaz ki. Sen görünmezsin. Kimse seni görmüyor. Ha?
Bana yüz elmas getir, seni görünür yapayım. Yoksa sonsuza kadar böyle kalırsın.
Uy arkadaşlar doğru söylüyor ya. Valla ben görünmez olduğum için kimse bana inanmıyor. Şimdi ben ne yapacağım ya? Of arkadaşlar ya. Yorumlara yazın. Valla ben çok korkuyorum ha.